Bismillahirrahmanirrahim. Çok aziz ve muhterem takipçilerimiz, bugünkü yayınımızı teknik bir zorunluluk sebebiyle biraz gecikmeli yapıyoruz. Ama çok şükür gün tamamlanmadan inşallah bugün e, Ramazan orucunun on yedinci günüydü. on yedinci cüzle alakalı e, bazı bilgileri inşallah sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğiz. Değerli takipçilerim, bugünkü okunan cüzlerde on yedinci cüzde iki sure var. Kur'an-ı Kerim'in yirmi bir ve yirmi ikinci sureler olan Enbiya ve Hac suresi. Enbiya suresi toplamda yüz on iki ayet, Hac suresi ise toplamda yüz yetmiş sekiz ayet. Enbiya suresi Mekke döneminde nazil olmuş. Surede başka konuların yanında on yedi peygamberden söz edildiği ve onların kavimleriyle olan münasebetleri, bilgilere yer verildiği için sureye peygamberler anlamına gelen Enbiya adı verilmiştir. Surede Allah'ın birliğinin yanı sıra onun eş, çocuk ve ortak edinmekten münezzeh olduğu, vahiy, peygamberlik ve insanların vahiy karşısındaki tutumu, kıyamet alametleri, kıyamet halleri, öldükten sonra dirilme ve hesap verme gibi İslam'ın temel amaçları ele alınmakta, İnsanlarda ve kainatta Allah'ın kudretini gösteren delillere, Allah'ın büyüklüğüne, kainatın bütünlüğü ve düzeni ile Allah'ın birliği arasında bir irtibat bulunduğuna dikkat çekilmektedir. Bu arada hayat ve ölüm konularına yer verilmekte, hiçbir insanın ebedi olarak yaşayamayacağı hatırlatılarak insanların bu gerçek ışığında davranmaları istenmektedir. Peygamberleri yalanlayan önceki kavimlerin helak oldukları, sonrakilerin onların yurtlarını ve kalıntılarını gördükleri halde ibret almadıkları için cezaya çarptırıldıkları bildirilmekte. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın putperest kavmiyle olan mücadelesine bazı peygamberlerin kıssalarından kesitleri yer verilmekte. Son olarak da Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamber olduğu ifade edilmekte ve davetin esasları açıklanmaktadır. İlk olarak Enbiya suresi yirmi iki, tevhid ve kainattaki düzenle alakalı bize haberler var. yirmi ikide buyuruyor ki, eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı, kesinlikle yerin göğün düzeni bozulurdu. Demek ki arşın sahibi Rabbi olan Allah, onların yakıştırdıkları sıfatlardan münezzehtir.
Devamla Enbiya otuz dört ve otuz beşinci ayet-i kerimelerde insanın ölümcüllüğü ve sınanması. Buyuruyor ki, senden önce de hiçbir insana ölümsüzlük vermedik. Şimdi sen ölürsen onlar ebedi mi kalacaklar? Her can ölümü tadacaktır. Denemek için sizi kötü ve iyi durumlarla imtihan ederiz. Sonunda bize geleceksiniz buyurulmaktadır. Hac suresi de Mekke'de nazil olmuştur. Hazreti İbrahim'e Beytullah'ın yerinin gösterilmesinden ve hac ibadet için, hac ibadeti için insanlara çağrı yapılması buyruğundan söz edildiği için bu adı almıştır. Hac kelimesi yirmi yedinci ayette geçmektedir. Hazreti Peygamber döneminde de aynı adla anıldığını gösteren rivayetler vardır. Surenin başında insanlara Allah'ın birliğine inanma ve ona saygısızlıktan kaçınma çağrısı yapılırken, kıyamet gününün dehşeti hatırlatılmakta, öldükten sonra dirilmenin gerçekliğini kavratmak için insanın meydan gelişine ilişkin aşamalardan ve tabiattaki yenilenmelerden söz edilmektedir. Daha sonra hac ve kurban ibadeti amaçlarına, Müslümanlara varlık mücadelelerini sürdürmeleri için hicret ve düşmanla savaş müsaadesi verildiğine değinilmekte, önceki toplumların başına gelenlerden ibret alınması için uyarılar yapılmaktadır. Peygamberlerin getirdiği vahiy, vahyin ilahi kaynaklı olduğuna dikkat çekilmekte, evrende Allah'ın varlık ve birliğini gösteren deliller üzerinde düşünme fırsatı varken örnekleri işaret edilmekte ve sonunda da Müslümanlara kendilerine yüklenen ulvi görevin bilinci olması olmaları çağrısı yapılmaktadır. Devamla iman, şirk, ibadet, cihat gibi konular üç ana çerçevede ele alınmaktadır. Bunlar hicret, savaş ve hacdır. Her üçünde de insanın yerini yurdunu terk edip uzaklara gitmesi, çeşitli zahmetlere katlanması ve aynı inancı taşıyanlarla kader birliği etmesi söz konusudur. Kader birliği ise millet ve ümmet olmanın, bir toplum haline gelmenin temel şartıdır. Hazreti Peygamber o tarihteki örneklerine uygun bir devlet kurmak isteseydi, Haşim'in sülalesinin gücüne dayanmak zorunda kalacaktı. Halbuki o aleyhisselam önce inanç ve kültür temeli üzerine kurulan yepyeni bir ümmet meydana getirmiştir. Sure, etnik ve kültürel kökenleri farklı insanların ümmet olmak için nelere sahip bulunmaları ve neler yapmaları gerektiği hususunda adeta bir gündem belirlemektedir. Hicret öncesinde inmeye başlayan sure, Müslümanları güçlü bir birlik oluşturmaya ve onları hicret sonrasında ortaya çıkacak devleti kurmaya hazırlar gibidir.
Hac suresinden ilk mealini vereceğimiz ayetler bir ve beşinci ayetlerdir. Kıyamet, yaratılış ve diriliş var. Buyuruyor ki, ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Kıyamet sarsıntısı gerçekten büyük bir olaydır. Onu göreceğiniz gün her emzikli kadın emzirdiği çocuğu unutacak, her gebe kadın karnındaki çocuğu düşürecektir. Ve insanları sarhoş olmadıkları halde sarhoş gibi göreceksin. Çünkü Allah'ın azabı, kıyametin dehşeti çok çetindir. Hal böyleyken insanlardan öyleleri vardır ki, bilgisi olmaksızın Allah hakkında tartışır ve her asi şeytanın peşine takılır. Şayet hakkında şöyle, şeytan hakkında şöyle yazılmıştır. Her kim şeytanı dost edinirse o da onu yoldan çıkaracak ve alevli ateşin azabına sürükleyecektir. Ey insanlar! Öldükten sonra dirileceğinizden kuşku duyuyorsanız şunu unutmayın ki biz sizi topraktan, sonra nutfeden, sonra alakadan, sonra da sonra belirsiz et parçasından yarattık ki size kudretimizi açıkça gösterelim. Ve biz dilediğimizin, dilediğimizin rahimlerde belirli bir vakte kadar kalmasını sağlarız. Sonra sizi bebek olarak çıkarırız ki daha sonra yetişkinlik çağına erişesiniz. İçinizden kimi erken vefat ettirilirken, kimi de önceden bildiklerini bilmez hale gelinceye kadar ömrün en düşkün çağına eriştirilir. Öte yandan yeryüzünü kupkuru ve cansız görürsün. Üzerine yağmur indirdiğimizde ise bir de bakarsın canlanıp kabarır ve her cinsten güzel bitkiler çıkar buyuruluyor. Hac suresi yirmi ikinci ayet-i kerimede şartlı kulluğu red anlamında bir e, haber var. Buyuruyor ki, yine insanlar içinde kimileri vardır ki Allah'a şartlı olarak kulluk eder. Öyle ki kendisine bir iyilik denk gelirse bundan pek memnun olur. Ama başına bir imtihan sıkıntısı gelse hemen yüz çevirir. Böyleleri dünyasını da ahiretini yitirmiştir ve apaçık hüsran işte budur. İşte bu sebeple değerli takipçilerimiz, başımıza herhangi bir musibet iliştiği zaman biz önce Rabbimize sığınırız. Çünkü ne diyordu ilgili ayet-i kerimede? اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Biz Rabbimize sığınırız ve başımıza gelen her bir olayın imtihan olduğunu en iyi biz biliriz. Arkasından müminlerin özelliklerinden bahseden ayet-i kerime var. otuz beşinci ayet-i kerime. Onlar öyle kimselerdir ki Allah anıldığında kalpleri titrer, başlarına gelen musibetlere sabrederler, namazlarını özenle kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıklardan Allah yolunda harcarlar.
otuz yedinci ayet-i kerimede ise kurban ve takva konusu işleniyor. Buyuruyor ki, onların ne etleri Allah'a ulaşır ne de kanları. Ona ulaşacak olan sadece sizin takvanızdır. İşte Allah onları sizin istifadenize verdi ki size doğru yolu göstermesinden ötürü onu tazimle anasınız. İyilik yolunu tutanları müjdele. Burada bir hususu paylaşmak istiyorum. Bakınız, kurbanla alakalı Rabbimiz takvayı işaret buyuruyor. Hac yolculuğuna çıkanlar için azık hazırlayın buyuruyor. Ama azılı, azığın en hayırlısının takva olduğunu haber veriyor. Özellikle Kuba Mescidi ile alakalı ise takva üzere inşa edilmiş mescit buyuruyor. Yani burada Allah'ın hatırını öne çıkarmak ve takvayı ben Allah karşısında kulun haddini bilmesi olarak tarif etmeye çalışıyorum. Hac suresi yetmiş yedi ve yetmiş sekizinci ayet-i kerimelerde ise cihat, şahit ve örnek ümmet. Buyuruyor ki, ey iman edenler, rükû edin, secdeye kapanın, Rabbinize ibadet edin, dünya ve ahiret için faydalı işler yapın ki kurtuluşa eresiniz. Allah yolunda gerektiği gibi cihad edin. Sizi o seçti ve size din konusunda hiçbir güçlük yüklemedi. Ceddiniz İbrahim'in dininde olduğu gibi. O size hem daha önce hem de bu Kur'an'da Müslümanlar adını verdi ki peygamber size şahitlik etsin, siz de insanlara şahitlik edesiniz. Haydi namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a sımsıkı bağlanın. Sizin Mevlanız O'dur, o ne güzel Mevladır ve ne iyi yardımcıdır buyuruluyor. Değerli takipçilerimiz, şununla bitirmek istiyorum ki, özellikle bu son ayeti kerimede, cüzün sonunda huve semmâkumul müslimin buyuruyor Rabbimiz. Bize Müslümanlar ismini O verdi. Dolayısıyla biz yeryüzünde ne kadar Müslüman varsa onlarla din kardeşiz. Bütün hatalarına ve bütün hata ve kusurlarımıza rağmen Müslümanlar kardeştir. Kardeşlik hukukunu ayakta tutmak, ikame etmekte yine bu aziz Kur'an'ın bize öğrettiği temel ahlaki değerlerden diyorum. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı dergahında makbul eylesin ve inşallah yarın niyet edeceğimiz oruçlarımızı da sağlık ve afiyetle tamamlamayı cümlemize nasip eylesin diyor. Hepinize hayırlı geceler diliyorum.